Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle ilkbahar mevsimindeki son kalan görevleri halledeceğiz, yapacağız. Şimdi ilk olarak Forzathon haftalık mücadele görevlerinden hep birlikte başlıyoruz. Almamız gereken araç burada yazıyor. doksan Mercedes-Benz alıyoruz ve süreceğiz. İlk görevimiz bu. Bu kendi tasarımım bu arada. Kendim yaptım. Bunu da söylemiş olayım. Ee, ikinci görevimiz ne demiş? Hız bölgelerinde üç yıldız kazan demiş. Ee, hız bölgesine bir bakalım. Hemen serice. Şunu işaretleyelim. üç yıldız demişti. Şuradan alırız belki. Şuradan başlıyor. Şöyle gitsek olur gibi. Bunu tek seferde yapmamıza gerek yok bu arada. Ee, iki kere yapınca da yine yani iki yıldız iki yıldız da yapsak sayılacaktır diye düşünüyorum. Tamam, buradan geçtik. Şimdi bir kere daha gideceğiz. Galiba. Aynen, olmadı sanırsam. Tamam, iki olmuş. Benim dediğim gibi yine. İki defa yapabilirsiniz. İkisinde de dört yıldız almış oluyorsunuz otomatik zaten. İstediğiniz herhangi bir hız bölgesinde bunu yapabilirsiniz. İlla burada değil. Onu da söylemiş olalım. Şu an bir yıldız alsam da zaten her türlü görevi tamamlamış olacağım. Şöyle hızlıca halledelim görevimizi. Tamamdır. Bakalım olmuş mu? Evet, ikinci görevi de hallettik. Bir yol parkuru etkinliği kazanın demiş. Bu üçüncü görev değil mi? Evet. Bir yol parkuru yarışı dediğine göre şuradan tekrar tüm işaretleyip geri kaldırıyorum. Yol yarışı işaretliyorum. Bu herhangi, e, parkurlardan bir tanesi seçiyoruz. Ama sprint seçmeyeceksiniz. Bunu tekrardan üstüne basa basa söyleyeyim. Sprintler tek yarış, parkurlar üç etaptan oluşmaktadır. E, üç etap sonunda kazanmamız gerekiyor ve ben burayı deneyeceğim. Öyle hemen tekli olarak giriş yapalım. Aracımızı seçeceğiz yine aynı şekilde. Ve yarışı başlatıyoruz. Ve yarışın sonunda görüşürüz arkadaşlar.
Evet, birinciyi tamamladım ben. Bakalım şöyle bir ilerletelim. Evet, kazandık. Görevimiz de büyük ihtimalle oldu. Şunu da ka- hemen kazanalım, geçelim. Bakalım üçüncü görev oldu mu? Hemen bakıyorum. Evet, üçüncü görevimiz de halloldu. Dördüncü görevde de Horizon araçları ve kahve dükkanında, e, fotoğrafını çekmemizi istemiş. Hemen onun da nerede olduğunu göstereyim. Yine aynı şekilde aynı bölgede yer alıyor. Şuraya ışınlanabilirsiniz veya gidebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi bahsettiği kısım burası. Kahve dükkanı da burası. Burada fotoğraf çekelim istemiş. Hemen hızlıca şöyle çekelim. Tamam, buradan çıkıyoruz. Dördüncü görevimizi de hallettik. Şimdi e, tam olarak günlük mücadelede de şu an olduğumuz bölgeden bahsediyor. E, bu dükkanın önünde kornaya beş kez bas demiş. Görevimiz tamam. E, ikinci görevde de herhangi bir Mustang Mach ile kalkış yarışı tamamlayın. Kalkış yarışı şuradaki pembe olan kısımlar oluyor. E, bir tane şurada var. Bir tane burada var. Bir tane şurada da vardı sanırım. Aynen, şurada da var. Buralarda yapabilirsiniz. Ee, çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum ama ayar-, e, aracınızı da ayarlayın bence. altı kaktüs kıran yeteneği kazanın. Kaktüsler size her seferinde söylediğim gibi buradaki alanda bolca bulabilirsiniz kaktüsleri. Ee, genel olarak kum bölgesine yakın oluyor. Hatta kumların hemen yan taraflarında da oluyor. Ve şu bölgelerde de, şuralarda da genel olarak kaktüsleri bulabilirsiniz. Zaten siz kırdıkça kaktüs kıran yeteneğini size verecek. Onu da söylemiş olayım. Ee, B sınıfı, e, modern rally aracında bir toprak yarışı kazanın. Şöyle göstereyim. Toprak yarışları için şuradaki tümünü kaldırıp bunu işaretlerseniz burada bütün toprak yarışlarını görebilirsiniz. Bunlardan herhangi bir tanesini yapmanız yeterli olacaktır. Herhangi bir Subaru'da efsanevi J dönüşü gerçekleştirin demiş. Ee, şu şöyle, yani nasıl gösterebilirim? Şuraya bir çıkalım. Tamam mı? Şöyle bir Tamam, şimdi bakayım. Geri geri mi gideceğiz? Yok, şöyle. Şunu bir basacağız gaza, tamam mı? <laughs> Nasıl yapacağımı anlatama-, anlatamayacağım büyük ihtimalle ama. Bu şekilde döndünüz ya. Şunu yaptığınız anda J verir. Aynen. Üste yazdı şu anda. Efsanevi J dönüşü yazdı. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu da size şöyle göstermiş olduk. Ee, efsanevi veriyor zaten direkt. Yani harika veya nadir falan tarzında bir şey vermiyor. Onu da söylemiş olayım. Ee, üç yüz yirmi iki hıza ulaşın demiş. Bunu otoyolda şu an olduğum bölgede çok rahat yapabilirsiniz. Aracınızda tabii ki de, e, yükseltmenizi öneririm. Daha rahat yaparsınız, uğraşmazsınız. beş oduncu yeteneği kazanın. Onu da odun olan bölgelerde, daha doğrusu şu bölgelerde oluyordu diye hatırlıyorum. Buraya doğru bir gidelim. Şimdi oduncu yeteneği için buralarda, eee, daha önceden de bahsetmiştim. Bu ormanlık alanların içerisinde küçük odunlar bulunuyor. Şimdi ondan bir tane bulursam göstereceğim. Tabii bunları bulmak da biraz bela. Şunlar, bak gördüm. Tam yanında şurada küçük bir odunluk var ya. Bu tarz şeylere vurarak, hatta şurada da var bakın önümde. Şurada mouse'la göstermeye çalışıyorum önüme çıkmasa şeyler ama. Bakın tam önümde de bulunuyor. Şunlar. Bunları ormanlık alanlarda, yani şu an bulunduğum bölge burası oluyor. Burada rahatça bunları kırabilirsiniz. Şöyle kırdığınızda oduncu yeteneği gördüğünüz gibi balta çıkıyor. O oduncu yeteneği olarak geçiyor. Ee, bunu beş defa almanız gerekecek. beş defa aldığınızda da göreviniz tamamlanmış olacaktır. Evet, şimdi yeni arkadaşlara öneri tekrardan, e, deneme Event Lab, bütün bu görevlerin hepsini. Burada tabii Event Lab'de, e, adaya gitmek zorunda kalıyorsunuz biraz ama şu da değildir. Aynen. Burada bakın kısıtlama diye bir şey var. Buradaki kısıtlamayı kendiniz, e, otomatik olarak ayarlarsanız çok daha güzel olur. Otomatikten kastım dediği aracı diyelim ki aldınız. Aracı ayarlaya tıklıyorsunuz. Buna, e, evet demenize gerek kalmayacak büyük ihtimalle ama girdiğinizde orada ayarlayabilirsiniz. Otomatik, e, ayar sistemleri var. Orada insanlar ayarlamış oluyor zaten. Siz hazır bir ayar kullanmış olacaksınız. Rahat rahat buradaki görevleri de işbirliği kısmında yapabilirsiniz. Ben size işbirliği kısmını öneriyorum. Aracınızı, e, tabii ki de araç uzmanlığı, araç ayarlama kısmında vesaire ayarladıktan sonra girmenizi daha çok tavsiye ederim. En azından online olarak girmiş oyunculara da zorluk çıkartmamış olursunuz. Yeni oyuncuların en sinir olduğu şey budur.
e, insanlar siz geride kaldığınız için oyundan çıkarlar. Bunlar ne biçim sürüyor deyip sizi tek başınıza bırakırlar. O yüzden birazcık da olsa hani C R falan varsa sizde uygun fiyatına B sınıfı olarak burada dediği gibi, mesela burada B sınıfı dediği için örnek gösteriyorum tabii. Klasik rally aracınızı aldınız diyelim, B sınıfını yükselttiniz. Onu bir yapsanız çok iyi olabilir. Benden size tavsiye. Şimdi I H Scout sekiz yüz A diye dandik bir araç vermişler. C altı yüzde yapmamızı istemişler bir de üstüne. Yani teşekkür ederiz. <laughs> Yani ne desem bilemedim. Şimdi bu araç, şimdi buradan bir bakalım. Şimdi bu aracın adı ne olarak geçiyor acaba? Ha, şu International olarak geçiyor. Ee, aracı şuradaki Hyundai'nin yanında, Infiniti'nin de yanında International olarak geçiyor. Ee, ben bunu ayarlamışım ama ayarlamamış olduğum, yani D'yi C'ye düşüreceğiz. Değil mi? Yok. Nasıl olacak? Neyse bir deneyelim. Şimdi bunu hemen aracı ayarla kısmından C olarak yükseltecekmişiz. Evet, düşürmüyormuşuz, yükseltiyormuşuz. Ee, A B D yapacağız. iki yüz elli dört, iki yüz seksen beş basıyor. Bence iki yüz seksen beş basanı almak daha mantıklı gibi şu anlık. Çünkü tehlike işareti görevimiz vardı. Ne kadar hızlanırsak o kadar iyi. kırk beş bin veriyoruz. Ve araca biniyoruz. Şimdi tehlike işaretimiz nerede bulunuyormuş ona bir bakalım. Şurada. Aynen. Tamam. Şu alttan geliyoruz. Buradan atlıyoruz. Bizden iki yüz metre istemiş. Ee, büyük ihtimalle şunların arasına falan düşeceğiz diye düşünüyorum. O yüzden dikkatli de olmak lazım. Evet, hazırsak başlıyoruz diyeceğim de araç bir dandik geldi gözüme. Bununla iki yüz nasıl atlayacağız ya? Ha, tamam, böyle atlıyormuşuz. Yani tekte olmasını çok da beklemiyordum açıkçası ama yani sevdim ben bu işi. Tamam, güzel. Bir tane hız kapanı görevimiz var. yüz altmış yapsak yetermiş. Ee, bunu size tavsiyem şu taraflardan, ağaçların arasından gidip o şekilde yapmanız ama yani dur bakalım bir deneyelim. Ben de bir denemiş olayım.
Biraz geriye doğru gideceğim. Buradan basacağım gaza. Haydi bakalım, bir şeyleri çarpmazsam inşallah. Bakayım, göremiyorum ki. Tamam, sıkıntı yok. yüz doksan atladık. Ee, görevimiz tamam. Zaten çok fazla istemiyordu. yüz altmış istiyordu. Hallettik. Çok da kolay bir şekilde bitirdik. Şimdi hız bölgesi görevine geçiyoruz. Hız bölgesinde de yüz dört istemiş. Ee, ha. Burası birazcık böyle V, V gibi durmuş. O yüzden bunda çok fazla fren basacağız. Yani büyük ihtimalle hızımız çok düşecek. O yüzden şu arkadan başlayalım diyorum. Buradan böyle hızlanır. Ee, en azından hızlı girersek yavaşladığımızda çok da fazla gitmez diye düşünüyorum. Yani bunların hepsi birer hayal de olabilir. Bir bakacağız bakalım. Araç da mükemmel değil zaten. Dandik bir araç. Hayırlısı. Evet, biraz evet, e, başarısız olduk. Çok aşırı dışarı çıkmamamız gerekiyor. O yüzden iptal oldu. Tekrardan başlatacağım. Tekrar geriye doğru hiç gidemem, uğraşamam. Buradan devam edelim. Yine aynısını yaşatma bize. Lütfen. yüz on beş yaptık. Ee, bizden zaten kaç istiyordu? yüz on mu istiyordu? Ay, yüz dört istiyordu. Tamam. Bunu da böylece halletmiş olduk. Evet, şimdi Hazineavı görevimize geçiyoruz. Deberti'den bir araçla Rio Fuerte'ye gidin. İki yıldız hedef, baskı var omuzda. Bu görevi tamamla, hazinen kucakta demiş. yüz bin C R'mizi alacakmışız. Şimdi ilk önce ilk dediğini yapalım. Deberti'yi alalım. Hemen şuradan Deberti'ye geçiş yapalım. Şuradan alalım. Şu B'yi alma, alsam mı diye düşündüm. Ee, zaten bunu alsam daha iyi olur. Büyük ihtimalle toprak bir yerde bize yarış yaptırır diye düşünüyorum. İki yıldız istediğine göre yani yolda yaptırmayacak herhalde. Şimdi ikinci dediğine tekrar bir bakalım. Rio Fuerte'ye gidin. Hemen bakalım neredeymiş. Rio Fuerte. Şöyle geçiş yapalım. Aha, buldum.
Burada iki yıldız yapsanız yeter demiş bize. Biz de aa, ama burası normal bir yol. Benim aracı değiştirmem gerekebilir. İlk önce buraya gidelim. Ben çünkü toprak yolda gideriz diye düşünmüştüm ama anlaşılan gitmiyoruz. Oo, ben bu araçla mümkün değil. Benim normal bir deberti almam gerekiyor. Şuradan, eee, böyle bir deberti alabilirim herhalde. Bayar mı acaba bununla? Çünkü şeydeki aynı değil gibiydi. Ama yok ya. Bence ben bununla yapıyoruzdur. Ben bununla yapayım, ne olur ne olmaz. Şimdi fotoğraftaki araç bu. E, diğerini alırsam olmaya da bilir. Neyse bir deneyelim. Tamam, şuradan sağlam bir dönüş yapalım. Şuradan kısa yolumuzu kullanalım. Gayet iyi gidiyoruz. Problem yok. Buradan da bir kısa yol ayarlıyoruz. Buradan kendimizi aşağı atıyoruz. Ve hazinemizi de görüntülüyoruz. Görevimiz belli ki halloldu. Ee, hazinemiz, evet gördüm. Şuradaki işareti de bir kaldıracağım. Hazinemiz burada yer alıyor. Ee, haritası olmayanlar zaten bunu burada yuvarlak bir şekilde kırmızı sarı tarzında bir renkle görüyor. Ama kendisi burada büyük ihtimalle burada bir köprü vardır. Onun altındadır diye düşünüyorum. Bir bakalım. Evet. Tahmin ettiğim gibi galiba diyeceğim de ya koskocaman araçsın, şuradan mı geçemedin ya? Oo, merhaba. Gayet güzel. Aracımızı da, ay şey, ne aracı ya? Hazinemizi de bulduk. Bu arkadaşı kırıyoruz ve görevimiz tamamlanıyor. Evet, şimdi kardeşimizi kıralım ve diğer görevimize minik minik geçiş yapalım. Şuradan da çıkalım. Ee, bir fotoğraf mücadelesi görevimiz var. Guanajuato'daki Spike resminde herhangi bir Renault veya Alpine'in fotoğrafını çekin demiş. İlk önce araç alalım. Ee, Alpine daha yakın diye Alpine seçeceğim <laughs> tabii ki. Şunu hemen alalım. Şimdi e, Guanajuato burası gördüğünüz gibi. Tam olarak şuraya doğru gideceğiz sanırsam. Şu bölgede olması lazım.
Yani şunun arkasında olması lazım ama. Heh, aynen burada. Şurada hemen aracımızın fotoğrafını çekiyoruz. Diğer lastik inebilir mi lütfen? Rahatsız oldum. Heh. <laughs> Tamam, şimdi oldu işte. Bu şekilde aracımızın da hem fotoğrafını hem de arkadakinin çekmiş oluyoruz. Ve Spike Baldır çorabı kazandık. Mükemmel bir ödül gerçekten. Ee, hepimiz bu ödülü bekliyorduk Forza'dan. Harika oldu. Wow, yani <laughs> gerçekten wow. Evet, e, görevlerimiz halloldu. Şuradaki dandik aracı da aldığımıza göre görevimiz tamamlanmıştır. E, zaten diğerlerini de anlattık. Farklı bir anlatacağım bir durum kalmadı. E, evet, bir de Forzathon mağazasındaki eşyalardan almayı unutmayın. Bence Zoruno alabilirsiniz ama çok pahalı gelirse almayın. En azından biriktirin. Şu Super Wheel Spin'lerden belki alabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Hatta ben bunları şimdi alacağım. Şöyle. Hatta almamış olduklarımın ben hepsini burayı süpürüyorum. Sonra hani bileyim boşta kalmasın. Bunların hepsi sahip olunan gözüksün istiyorum ben açıkçası. O yüzden alıp alıp duruyorum. Hatta şuradan hep birlikte bir şans çarkı da çevirelim. kırk beş bin geldi. Bir tane de buradan dört tane çevirelim. Çevirme şeyi yapalım şurada bir tane. Evet, bakın sağda bir tane Ford Mustang geldi. Bu bende var. O yüzden ben bunu satıyorum. Oo, wow wow wow. Lambo. Ama bu bende var ve ben bunu tabii ki de satacağım. Çünkü bundan birkaç tane daha vardı diye hatırlıyorum. Yani yoksa da iki yüz elli bin daha karlı. Evet, buradan da dandik çıktı. Tekrar bastım. Yine güzel. yüz elli bin falan geldi. Ben bu konuda işte bu şekilde şanslıyım. Gördüğünüz gibi. Mis gibi ya. Mis gibi yani. Gerçekten harika bir ödül. Ting'i de almış olduk. Yani çok kötü bir araç bence ama artık işte elimize sağlık. Evet, şimdi on beş Ağustos'ta yeni bir sezona geçiş yapacağız. Yüksek performanslı günlük araçlar diye bir şey. Yeni araçlarımız, yeni koleksiyon eşyalarımız, yeni yarış rotalarımız ve Event Lab donanımları eklenecekmiş. E, on beş Ağustos'ta tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Destekleriniz de benim için önemli. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın. Bay bay.